Bugünkü manzaramız da böyle gençler. Yine güneşli harika bir Bonn gününden, Bonn pazarından size selamlar. Bayağı bir süredir yağmurluydu hava. Böyle gündüzleri 35 derece oluyor. Geceleri 10 derece falan oluyor. İnsanın böyle ayarı kaçıyor, biliyor musunuz? Bu mevsim geçişleri burada acayip. Bazen insan oturduğu yerden falan kalkamıyor yani. Neyse, bugün yine süper. Görüyorsunuz ortam süper. Millet dışarıda. Bugün bir soru cevap videosu yapalım yine. Sorumuz da abi açık öğretim lisesi ve üniversitesi diploması Almanya'da geçerli mi? Açık öğretim diplomaları geçerli mi? Aslında biliyor musunuz, bu soruyu duymak bile çok üzücü. Çünkü bizde açık öğretime bakış açısı çok farklı yani. Olmaması gerektiği şekilde bir bakış açısı var bizde. Açık öğretim deyince aklınıza ne geliyor? Mesela açık öğretim lisesi deyince normal bir okula gidemeyen, normal bir okulu başaramayan, onun ağırlığını kaldıramayan kişiler açık liseye gider diye düşünüyoruz değil mi biz bizim memlekette? Açık öğretim üniversitesi konusunda da mesela normal bir üniversiteyi kazanacak kadar başarılı olamayanlar işte 100 puanı geçince direkt açık öğretime kayıt oluyor diye düşünüyoruz değil mi? Aslında bu çok yanlış bir düşünce. Çok yanlış. İnanılmaz yanlış. Bizim bakış açımıza göre en fazla kafası çalışanlar işte ODTÜ, Boğaziçi ve yüksek puanlı üniversiteleri, bölümleri kazanıyor. Kafası çalışmayanlar da açık öğretime gidiyor değil mi? Böyle düşünülüyor bizim memlekette. Bu kökten yanlış. Çok yanlış bir şey. Ve çok ayıp bir şey. Tabii bu yüzden bu okullara giden arkadaşlar da kendi diplomalarını daha böyle aşağı bir seviyede olduğunu düşünüyorlar ve böyle sorular soruyorlar. İşte orada açık öğretim lisesi geçerli mi? Burada açık öğretim lisesi geçerli mi? Çünkü bizim memlekette açık öğretim lisesi ve üniversitesi diplomasıyla iş başvurusu yaptığında bile böyle göğsünü gere gere başvuramıyorsun değil mi? Bizim ülkemizde bile sanki geçerli değilmiş gibi yani. Sanki böyle Boğaziçi, Bilkent, ODTÜ falan geçerli de açık öğretim Anadolu Üniversitesi geçerli değilmiş gibi yani.
Çok ayıp bir şey bu düşünce. Bu bizim ülkemizin ayıbı. Bize verdiği bu saçma değer yargısının ayıbı. Hiçbir konuda zaten bizim memlekette değer yargısı olması gerektiği gibi değil. Gelelim Almanya'daki duruma. Burada da açık liseler, açık ortaokullar, hatta açık ilkokullar var. Buna açık denmiyor bizimki gibi, uzak deniyor. Fernschule deniyor. Arattırın, Fernschule. Fernschule ta ilkokuldan başlıyor, üniversiteye kadar, yani bizdeki açık öğretim gibi okullar var. Ve bunların diplomaları da her yerde geçerli. Hatta diğer okulların diplomalarından daha da geçerli. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu okullara giden insanlar çalışma hayatına önceden giriyorlar. Veya mesela uzaktan ilkokul okuyorsa bir çocuk, kendisi başka ülkede oluyor, başka tecrübeler edinmiş oluyor. Eğitim hayatını da Alman sistemine göre geçirmiş oluyor. Böylece çok daha değişik bir sistem tecrübe etmiş oluyor. Bu farklı tecrübeler de çok değerli olarak bakılıyor burada. Açık liselerse genelde Ausbildung yapan insanların daha sonra üniversite eğitimi almak için aldıkları, aynı zamanda da çalıştıkları, hem çalışıp hem okudukları bir okul oluyor. Neden bu çok değerli? Çünkü aynı zamanda vergi ödüyor, vergi mükellefi olarak çalışarak vergisini ödüyor ve bir seviye yükseğe çıkabilmek için de okula gidiyor ve derslerinden de başarılı oluyor. Bu yüzden Ausbildung eğitimi aynı bir açık öğretim gibi aslında burada. Yarı açık öğretim gibi yani. Haftanın 3 günü işe gidiyorsun, haftanın 2 günü ise okula gidiyorsun. Mesela açık lisede dual eğitim deniyor. Ausbildung yaparken bir de geceleri akşam üniversitesine gidiyorsun ve lise diplomanı alıyorsun. Bu dual eğitim deniyor, ikili eğitim deniyor yani. Dual eğitimde bir Ausbildung yaparak meslek edinmiş oluyorsun. İki Abitur yaparak lise seviyesinde diploma almış oluyorsun. Lise çok önemli bir seviye. Herkes Almanya'da lise seviyesinde okula gitmiyor yani. Lise eğitimine bile gerek duyulmuyor. Almanya'da 12 senelik zorunlu eğitim var. Bu zorunlu eğitimi aldıktan sonra da 3 sene, 3,5 sene meslek eğitimi alıyorsun ve hayata atılıyorsun. Lise eğitimi almadan devam edebiliyorsun. Genelde benim gibi Ausbildung yapmış ve daha sonra kariyer yapmak isteyen herkes, ama herkes Almanya'da açık öğretim lisesine gidiyor. Ben gitmedim çünkü Türkiye'de aldığım düz lise diploması Almanya'nın Gymnasium yani lise diploması yerine geçiyor ve bir denklik falan da almadım. Lise diplomamı tercümandan çevirttim, verdim geçtim yani. Bu yüzden lise diploması geçiyor mu, açık öğretim lisesi diploması geçiyor mu falan çok yazık sorular. Yani bunlar bizim memleketimizin ayıbı. Kendi insanımızı kompleksli olarak yetiştiriyoruz biz. Aslında bizim Lise eğitimlerimiz ve üniversite eğitimlerimiz buradaki eğitimlerden daha iyi, daha zor. Fakat bakış açısı yanlış. Artı okul bittikten sonra da tanıdık muhabbeti giriyor. Tarikatlar, cemaatler falan giriyor. Böyle stajını bile belli bir tarikata ait değilsen yapamıyorsun yani. Çok önemli büyük kurumları düşünün. Belli bir tarikat üyesi değilse ailen gidip staj bile yapamıyorsun ki yani çok sıkıntılı yani. Ben çok karşılaştım üniversite hayatım boyunca. Bir stajımı yaktılar. Birkaç dersten beni geçirmediler. Zorladılar, zorladılar, zorladılar. En sonunda dedim evet dedim yani başlarım sizin dersinize ya falan dedim. Serseriliğe vurmaya başladım yani. Durumu o radde getiriyorlar, insanın burasına getiriyorlar. Burada öyle bir şey olmadığı için bakış açısı da çok farklı. Açık Öğretim Üniversitesi ise yine tercih meselesi. Açık Öğretim Üniversitesi'nin diploması da normal üniversite diploması gibi geçerli ve çok daha değerli hatta. Çünkü biraz önceki söylediğim sebepten dolayı Açık Öğretim Üniversitesi'ne giden bir adam hem devlete vergi ödüyor demek, hem kendisini geçindirebilecek bir seviyede, bir olgunlukta demek, güvenilirliğini sağlamış demek. Yani düşünsenize, hem adam çalışıyor, bir meslek sahibi, hem de bir tık daha yükselmek için üniversiteye gidiyor. Yani büyük performans gerektiriyor bu iş. Bu performansı göstermek her insanın harcı değil yani. O yüzden açık öğretim okuyan arkadaşlara, özellikle açık öğretim lisesi, 2 yıllık meslek yüksekokulu ve 4 yıllık okuyan arkadaşlarıma, gençlerime, kardeşlerime sesleniyorum. Yabancı diliniz olduktan sonra hiç sıkılmadan, usanmadan, bıkmadan, komplekse girmeden herhangi bir üniversite mezunu, işte Boğaziçi, İTÜ, ne bileyim ODTÜ nasıl yurt dışında çalışmak için iş başvurusu yapıyorsa siz de aynı şekilde yapın. Diplomanız geçerli. Denklik sistemi farklı. Denklik sistemi de öyle mantıksız bir sistem değil yani. Onu da bir sonraki videoda anlatayım. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Açık öğretim lisesi ve üniversitesi diplomalarının denkliği var ve değeri de yüksek. Normal bir diplomadan daha değerli. Çünkü bu diplomayı alabilen kişiler ekstra performans göstermiş sayılıyor, daha saygın. Tamam mı? Bunu kafanıza sokun. Birincisi bu. İkincisi, maalesef ülkemizde son yıllarda eğitim müfredat tamamen değişti ve dini ağırlıklı okullar türemeye başladı. Türemeye başladı demeyeyim de açıldı yani. Devlet desteğiyle dini dini okullar açıldı böyle. Binbir tarikatın eline verildi. Asıl bana soru sorması gereken arkadaşlar, bu dini okullara giden arkadaşlar. Çünkü Avrupa'da böyle bir bilimsel bir bakış açısı var. Daha ilkokuldan çocuklara bu analitik bilimsel bakış açısını yerleştiriyorlar. Bizim memleketin okulları ise dini bir bakış açısı veriyor. Bir problemle karşılaşıyor çocuk. Burada görüyoruz yani. Burada Almanya'da her türden insan var.
Şimdi okulda görüyoruz bir problem çıkıyor karşısına çocukların. Çözemediği yerde işte Allah'ın takdiri falan deyip geçiyor yani. Ama daha böyle ayrıntılı düşünmesi gerekiyor. Başka yollardan gitmesi gerekiyor. Yani yapamadığı yerde işi Allah'a bırakıyor. Bu okulların diplomaları daha az geçerli. Asıl bana Açık Öğretim Lisesi diploması, Açık Öğretim Üniversitesi diploması sahibi arkadaşlar değil, bu tür arkadaşlardan soru gelmesi lazım ki onların da denkliklerinin nasıl olması gerektiğini anlatayım yani, söyleyeyim yani. Aldıkları bir yığın dersin değeri yok. Mezun olduklarında da olması gereken analitik düşünen bakış açısına sahip olamadıkları için denkliklerini alamıyorlar. Sonra şey çıkıyor, sonra laf çıkıyor. O bizim okulun denkliği kabul edilmiyor falan. Her okulun denkliği var, her okulun. Sizin bakış açınızı ölçüyorlar orada yalnız. Denkliğe başvururken önemli olan sizin bakış açınızı ortaya çıkarmak. Okullarda verilen eğitim belli. Ama sen bu eğitimi almış mısın, alamamış mısın? O senin kabiliyetine ve çalışkanlığına kalıyor. Yani bazı okulların denkliği verilmese bile o okuldan mezun olan kişiye denklik veriliyor. Bunda senin yaptığın dönem ödevleri, katıldığın projeler, seminerler ön plana çıkıyor. Ve aldığın dersleri bilimsel bir bakış açısıyla o derste ne gördün, ne öğrendin cümlelere dizerek anlatman gerek. Bunu yapabilen herkes belli bir ölçüde denkliğini alıyor. Denklik verilmeyen kısımları da burada seni okula gönderip tamamlatıyorlar. Bundan güzel bir şey olamaz yani. Kısmi denklik veriyorlar. Kısmi denklik sırasında sen ortamı tanıyorsun. Çok iyi bir şey yani. Direkt birden tam denklik alıp zart diye böyle bilmediğin bir iş ortamına dalmıyorsun. Kısmi denklik tam denklikten her zaman daha iyidir. Bu konuda da çene yapmıştık hatırladığım kadarıyla. Bu konulara dikkat etmeniz lazım. Maalesef memleketimizin güvenirliliği, karizması, çizgisi pek iyi değil. Ama kişi olarak, insan olarak kendi eğitiminizi, kendi bilgi seviyenizi, kültür seviyenizi bu denklik başvurularında ortaya koyarak bütün engelleri aşabiliyorsunuz. Benim buradaki tecrübelerim, tavsiyelerim bu yönde. Kendinizi de böyle Türkiye'deki laflarla boğup canınızı sıkmayın, moralinizi bozmayın yani. Olay oradan baktığınız gibi değil. Bu Açık Öğretim Lisesi, Üniversitesi diploması konusunda olduğu gibi. Bütün dünyada farklı bakılıyor. Sadece bizim memlekette böyle aşağı seviyede bakılıyor, bu saçmalık yani. Oysa ki açık öğretim ve lisesi ve üniversitesinin ortaya çıkarılmasının amacı imkanı olmayan, çok çok dar durumda olan vatandaşların devletin verdiği bu imkanla sosyal seviyelerini yükseltmeye yönlendirmek için. Benim hatırlıyorum lisede bir arkadaşım vardı, adı Cenk'ti. Gerçekten ailesinin durumu hiç yoktu, hiç. Bütün ortaokulu, lisede çalıştı adam. Dershaneye de gidemedi. Üniversite sınavına bizim kullanıp attığımız bu test kitaplarıyla girdi. Oradaki soruları ezberledi. Bu şekilde üniversiteyi kazandı adam. Yoktan kendine şans yarattı. Üniversitesinde okudu, bitirdi, diplomasını da aldı. Şimdi normal bir şekilde çalışıyor. Yoksa ben diyor yani hamallıktan başka bir şey yapamazdım yani diyor. Benim ailemin hiçbir şansı yok, hiç parası yoktu.
diyor. Açık öğretim lisesi ve üniversitesinin açık eğitimin verilmesinin amacı sosyal seviye olayının eşitlenmesi. Durumu olmayan insan da devlet bana okuma şansı vermedi, okula gitme şansım yoktu, param yoktu falan demesin diye bu imkan var. Çok asil bir şey. Bu imkanı sağlamak da çok asil. Bu imkanı kullanmak da çok asil bir davranış, asil bir durum. Bizim memleketteki sokakta Kurtlar Vadisi özentileri de kıçlarını kaldırıp da bu okulların diplomalarını alsalardı hayatları çok farklı olurdu. Özenti, mafya özentisi, derin devlet özentisi tipler yani. Maalesef. Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın, dikkat edin.